Bir İngiliz'e asla söylememeniz gereken şey ne olabilir? Londra sokaklarında yürüyüş yaparken tatlış dekorlarıyla dikkatimizi çeken bu mekana camdan şöyle bir bakalım dedik ki garsonlardan bir tanesi bugün açılış günümüz. Kokteyllerimizden bir tanesini ücretsiz denemek ister misiniz diye sormasın mı?
Sağlıklı yaşama gönül vermiş bir çift olarak
ücretsiz alkole mırın kırın ettiğimizi gören garsonlar nasıl yani bedava kokteyle hayır mı diyeceksiniz diye biraz baskı yapınca biz baskıya dayanamayıp içeri girdik. Alkol almak İngiltere'de kültürün büyük bir parçası olduğu için bizim orada alkolü reddetmemiz eve gelen misafirin ikram edilen yemeğe hayır demesine eşdeğer olabilir diye düşündüm. Yani çünkü düşünsenize bir İskenderci açılmış ve diyorlar ki bir porsiyon İskender bedava abi gel ye diyor, biz de hayır diyoruz. Yani bedava İskender'e hayır demek için çok ama çok tok olmak falan gerekir diye düşünüyorum. Demek ki İngiltere'de alkole hayır diyen, özellikle bedava alkole hayır diyen olmuyor ki adamlar çok şaşırdı. Neyse, sonuç olarak iyi ki gelmişiz. Dekor da içecekler de inanılmaz güzel.